Yaniben ile Estetik Sohbetler podcast yayınımıza hoş geldiniz. Bugün estetik cerrahi uzmanı Profesör Doktor Ege Özgentaş bizlerle. Hocam hoş geldiniz. Biz şimdi sizinle bugün yağ transferini ve kullanım alanlarını konuşmak istiyoruz ama öncelikle sizi biraz daha yakından tanımak isteriz. Gerçi sizi tanımayan yoktur ama Ege Özgentaş kimdir? Bu yolculuk nasıl başladı hocam? Buyurun.
Teşekkür ederim iltifatlarınız için. Gerçekten beni plastik cerrahi camiasında tanımayan yoktur. Meslekte tam 41. yılımı doldurdum plastik cerrahi uzmanı olarak. Şu anda hayatta olan ve aktif olarak çalışan nadir plastik cerrahlardan biriyim.
Evet.
Hayatımı bu konuya verdim diyebilirim. Hacettepe Tıp Fakültesi mezunuyum ve plastik cerrahi ihtisasını da Hacettepe Tıp Fakültesi'nde yaptım. Çeşitli hastanelerde çalıştıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde, Houston'da, Baylor College of Medicine'da çalışmalarda bulundum plastik cerrahi ile ilgili. Daha sonra Antalya'da Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde plastik cerrahi ana bilim dalını kurdum ve buranın ana bilim dalı başkanı olarak uzun süre çalıştıktan sonra aynı kurumdan emekli oldum. Şu anda İstanbul'da bir özel klinikte serbest olarak çalışmaktayım.
Evet hocam. Şimdi Ege hocam dediğim gibi bugün yağ transferini konuşmak istiyoruz sizinle. Böyle bölgesel yağlardan nefret ediyoruz biz kadınlar biliyorsunuz. <laughs> Ay işte şurama şu kadar yağ toplandı, burası böyle falan diyoruz. Aslında bizim bunları sevmemiz gerekiyor. Zira şahane işlere yarayabiliyor bu yağlar. Şimdi muazzam bir dolgu maddesi diyebiliyorum. Üstelik de otolog bu yağlar. Şimdi ilk sorum şu olsun mu? Yağ transferi tam olarak nedir hocam? Biz derinlemesine girin istiyorum.
Vücudumuzun ve yüzümüzün güzel görünmesi için bazı bölgelerde dolgunluklar olması lazım. Evet, yağlar hem tıbbi olarak hem de estetik olarak herkesin bir zamandan nefret ettiği bir durumdu. Ve çok ilgi çeken bir tedavi yöntemi de liposuction dediğimiz yağların bir vakumla alınması idi. Bu bir devrim yarattı. Ancak uzun zaman bu vakumla alınan, yani liposuction'da alınan yağlar çöpe atılıyordu. Yani boşa gidiyordu. Sadece eksiltme, vücudun kabarık kısımlarını biraz daha inceltme şeklinde ameliyatlar yapıyorduk. Fakat daha sonra şu kavram ortaya çıktı. Yani hem yüzümüzde hem de vücudumuzda güzel bir şeklin olması için bazı çukurlukların da giderilmesi lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Vücudun bazı yerlerinde istenmeyen çukurların olmaması lazım.
Hı hı.
Örneğin göz altlarında, yüzde, yanaklarda, biliyorsunuz hastalıklı gibi tamamen çökmüş bir yüz hiçbir zaman güzel bir yüz olarak kabul edilmez.
Bunun aksine şişman, balonla şişirilmiş gibi bir yüz de güzel olarak kabul edilmez. Dengeli bir şekilde bazı bölgelerde kabarıklıkların olması lazım. Bunu anlatmaya gerek yok. Hemen hemen herkes bilir. Elmacık kemikleri dolgun dolgun olan insanların nasıl daha sağlıklı göründüğünü, buna karşılık göz altları iskelet gibi çökmüş insanların nasıl hastalıklı göründüğünü anlatmaya gerek yok.
Evet.
Bir yer çukursa buraya ne verilir? İşte buradan dolgu maddeleri denen bir kavram ortaya çıktı. Herkes duymuştur dolgunun ne olduğunu. Piyasada bol miktarda var. Sıvı halindeki bir maddeyi ondan enjektörle satılıyor. Enjektörün iğnesiyle belli bölgelere batırıyorsunuz, buraları dolduruyorsunuz ve güzel bir sonuç elde ediyor.
Hı hı.
Ama bunlar yabancı madde. Yani her ne kadar birçok kişide işe yarasa da bazen çok ciddi sorunlara da yol açıyor. Artı diyelim ki memeleriniz küçük.
Hı hı.
Yani bir yabancı maddeyle doldurmanız zor. Ancak silikon protez veya implant adı verilen bir takım şeylerle bunları doldurma şansınız var. Ya memelerdeki küçüklüğü vücudun kendinden alınan bir parçayla doldursanız güzel olmaz mı? Tabii ki güzel olur. Herkesin ilk aklına gelecek şey şu. Vücuttaki alabileceğimiz fazlalık doku nedir? Adeleleri alamazsınız. Kemikleri kolay kolay alamazsınız. Zaten memede uygun olmaz. O zaman yağ dokusu. Demek ki yağ dokusu bazı yerlerde işe yarıyor. Örneğin yüzde belli miktarlarda belli yerlere verdiğiniz zaman yüze çok güzel bir görüntü veriyor ve çoğu zaman yüz germe gibi ciddi ameliyatların yapılmasına neden kalmıyor. Aynı şekilde vücut güzelliği dediğimiz zaman yeni kavramlar ortaya çıktı. Vücut güzelliği dediğimiz zaman sadece kabarık olan yağların alınması söz konusu değil. Özellikle kadınlarda güzel bir vücudun olabilmesi için belli bölgelerde inceliklerin ama belli bölgelerde de dolgunlukların olması lazım. Bunun en güzel örneği güzel kadın vücudunu tanımlarken kullanılan kum saati örneğidir.
Kum saati. Evet.
Yani zayıf olmak demek incecik, yukarıdan aşağıya dümdüz bir vücut olmak demek değildir. Ve zaten çoğu zaman da dile getirilmese bile böyle kadınlar pek fazla erkekler tarafından rağbet görmezler. Özellikle toplumda kadın vücudu olarak rağbet gören vücut şişman olmayacak, beli ince olacak, ancak kalçalar dolgun olacak ve daha sonra uygun bir şekilde bacaklara doğru bu dolgunluk incelip dize ve ayak bileğine kadar devam edecek. Karikatürlerde falan bu duruma çok rastlarsınız.
Evet.